Allah belanızı versin. Bu kodundan sonucu ne olur bilmiyorum.
Selamun aleyküm.
Herkese merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Evet, o simyacı var ya, o simyacı. Artık yeter ulan.
Kameraya doğru yaklaşsana. Puh, suratını.
Yoruldum lan, yeter. Neyse şimdi madem öyle birazcık yirmi dokuz won paramız var. Yakutumuz hala duruyor. Birazcık da nakite ihtiyacımız olduğu için. Ben de dedim epey birazcık şu kostüm sandığına gömmek istiyorum. İnşallah şöyle on bir tane açacağım. İnşallah bir altmış günlük alırız arkadaşlar. İkinci açtık zihin taşı. üç, dört, beş, altı, yedi, hayır, hayır kostüm sekiz, dokuz, otuz, otuz gün istemiyorum. altmış gün istiyorum. Bir otuz daha geldi. Biz uçtuk gittik ama ya kaç hep kaldı? Sonuncuyu açalım o zaman. Bir de on beş gün. iki otuz, bir on beş. Yani eh işte. Bir tane daha açayım ya. altmış gün gelir. Gelmedi. Sağlık olsun. Devam. Thanatos on yedi kardeşim. Herhalde Karaç'tan sevgiler. Toprağım, memleketlim. Ee, birkaç item göndermiş. Böyle göstereyim sizlere. Bunları çekiliş çarı yaparsak inşallah onlara eklemeyi istiyorum arkadaşlar. Kendisine güzel desteği için çok teşekkür. Bak bunu da göndermiş. Teşekkür ederim kardeşim. Buradan hem memleketim hem sana selam olsun. Evet, şimdi tahminleri aldık. iki yüz otuz M artı iki alev dedi bir arkadaşımız. O zaman hızlı bir şey açmayalım bilgi kısmını. Çatoştur. yirmi yedi M'le başlıyoruz. Tık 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 tık. İnşallah envanter patlamadan açamadık. Tüh. Hemen envanteri toparlayıp geliyorum. Kalan sekiz tane de şöyle hızlı bir şekilde açıyoruz. Tık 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 tık. üç yüz on M alev var mı? Bir adet de alev çıkmış. Gayet güzel. üç yüz on M bir alev. Mükemmelsin. Evet, yirmi altı milyon tane korumuz var. Şöyle hızlı bir şekilde bunları açalım. Antika durumuna gelince tekrar kayda gireceğim. üç çarla yapıyorum. Bir de koridorun kendi çarıyla yapıyorum arkadaşlar. Günlük görevleri bir taşı geliştir olsa dahi yapıyorum üşenmeden. Bunlar normal günlük görevlerden. Gayet güzel. İnşallah bir sekiz on won elde ederiz. Güzel bir melek sandığının arkasından. Genel duruma bir bakalım. Elmas, yakut. Gayet güzel. Hepsinden herhalde birer tane antika alırız. O kadar eşek değil simyacı. Şöyle durumları göstereyim arkadaşlar. Hepsinden bir kere deneme hakkımız var. O zaman biz on x'te şöyle bir başlayalım. Aslında on x en değersiz değil. bir won yirmi M geldi. Şunu attık. Güzel. Buradan bir yetmiş beş M geldi. Buradan bir seksen M geldi. Şuradan bir nokta iki won geldi mi? Geldi. Şuradan bir buçuk won geldi mi? Bu gelmedi. Bu zaten bizi üzer. Buradan da üç buçuk won geldi. Genel toplama vakit toplam üç buçuk won buradan gelmemişti. bir yirmi, dört yetmiş, beş buçuk, yedi buçuk, sekiz won. Gayet güzel, temiz. Sevdim. üç günlük hasılat. Şunu hatırlıyorum. Dilan kardeşimiz. Ya maşallah abi, bu benim üçüncü efsunum ya. Abi üç tane üst üste efsun açtım. Şey, e, top açtım, üçü de efsun çıkardı ya. Tık.
Ölüyordum sandın ya. Hep üzeri.
üç tane top açtığımı övüyordum. Üçünde de efsun çıktığını övüyordum. Abi kadın doğru söylüyor ha.
Abi kadın doğru söylüyor.
Abi ee, yani ne diyeceğimi bilmiyorum şu an. İnanın ya buradan böyle aşağı doğru bir şey oldum yani. Kafam Ana kafam yanıyor. Sadece dört tanecik çevirip bir nazar almaya çalışacağım derken yoksa tekte nazar mı geliyor? Yoksa Griffy de olur otuz gün. Sana yazıklar olsun. yedi tur daha dön. Bir tur daha çevirdik. İşe yarar herhangi bir şey göremiyoruz. Üçüncüyü çevirelim. Ver bir. Verme. Son çevirmemizi yapalım. Olsun, nazarın heyecanını yaşamak da güzeldi. Bir çılgınlık, bir e, manyaklık yapmak istedik. Niye bilmiyorum ama gevezelik işte. Ne yapacağım? Böyle ay taşımız gelsin. İki adet metalimiz var. Bol metalimiz var aslında. Ben e, denemek istemedim ama kendimi şanslı hissettiğim için deneyeceğim. Şöyle kırmızı ejderha kalesine tabii ki de. Ne kırmızı ejderha? Ejderha ateşi burnu. Evet. Burası bizim uğurlu yerimiz. Burada birçok item basmıştık. Hep başkasına bastık. Şimdi kendimize basacağız birazcık arkadaşlar. Umarım belki tekte dokuz olur. Ne biliriz. Sen ne bileceksin? Onun benim karı bilir. Ne mutlu. Bir kere daha deneyelim. Pes etmek yok. Ne olmuş yani zırhımız olmuşsa birazcık denemeyelim mi? Ha? Dalga mı geçiyorsun canım? Bir anda basıp dokuz yapmadık mı? Oğlum lan pet Allah'ın cezası, bir gaza geldik dokuz yapacaktık, bir müsaade etmedim be. Tık. Olmadı. Evet şimdi Hasan abi geldi arkadaşlar, biliyorsunuz arkadaşlar sunucusu da oynuyor ve Türkiye'nin en sağlam ninjalardan bir tanesi. Kendi bu hafta dört tane Yakut'ta Efsun attı. Ben de onun atmasını istedim. Güzel bir destek gösterdi bize sağ olsun. İnşallah bir altıda altı alırız artık. Kendisinden güzel bir şey bekliyoruz. Verdik gitti. İnşallah ticaret şöyle altıda altı gelir. Bakalım hayırlısı. Olmadı. Evet, gene duvar. Evet, İcra Logger kardeşimiz dedi ki otuz iki otuz bir gelseydi arındırırdım. Yine eldiven üretir misin? Tabii ki de. Dri. Umarım geçmiştir. Şans oranı yüzde otuz arkadaşlar, biliyorsunuz bunların maalesef ki.
Gitti. Bugün bir arkadaşlar sunucusuna bir geldik. Kardeşimiz şöyle büyülü metal ile sekize bastıracak. Hani aslında ben dedim parşömenle basılır da. Oğlum ha sekiz hakik istiyordu. Umarım geçiririz. Ben başkasına basınca geçiyor. İnşallah e, Gustavo kardeşimize de. Dri. Lan oğlum para yok lan. <laughs> Az önce bassaydık, basılmış olsaydı geçecekti. Nesne yükselme başarıyla tamamlandı diyecekti bak. Dri. Al. Evet şöyle kendi rüzgar rekorumuzu kırdık. Herhalde slot vuramaz yani. yüz ellinin üzerine çıktık diye tahmin ediyorum. Hemen bir şey kontrol edelim şöyle. Nerede abi rüzgar direnci? Buluyoruz. yüz elli üç rüzgarda şu an e, çatır çutur gayet rahat takılıyoruz. Slot bir tane beş yüz fırlıyor arada. O da canı sağ olsun, hiç problem değil. Metni hasarımız on dört civarlarında. İnşallah Yakut'u takınca bu hasar yirmi K'lara çıkar. Bu, bu videoda inşallah bir kere daha şey yaparız. Efsun atarız inşallah. Evet, dünkü yaptığımız zımboluk e, terbiyesizlikten üstüne kendi eldivenimizi dönüştürdük arkadaşlar bu arada. Nereye geldik lan? Evet. İcra Lover kardeşimize şöyle yüzde yetmiş şans ile bakın bu artı dört eldiven. Şöyle İcra Lover kardeşimizin artı dört eldiveni. Bunu dönüştürüyoruz şu an. Biri bakalım ne eksik? Çiğ usta. Aa, İpman güzel filmdi. Hepsini izledim. Şöyle kardeşim bak şimdi. Önce zaten bak. bir metre iki öncesiyseniz arkadaşlar sohbet satırını kesinlikle gizliyorsunuz. otuz birde atmadık mı?
Dur dur herkes formunda bugün.
Bence bize gelsin.
Evet hadi.
Bence de evet değil bu.
Hadi hadi bebeğim.
Bak hey. Hadi bebeğim.
Hadi hadi.
Evet şu orospu şak diye vuruyoruz ve çift S T'ye yapıyoruz.
Öyle deyip kı- kalbini kırma işte. Evet geldi.
Yok şimdi değil, şimdi değil, şimdi değil.
Onur üstünü başını yırtacak yine. Evet geldi artık.
Evet geldi.
Evet geldi geldi.
Gel geldi geldi.
Net.
Aynen geldi. Ee, ya düşe kalka bizim şansımız arttı arkadaşlar. Şimdi Nethis'e geldik. Nethis'in yani şu ana kadar canının inmesi toplam iki dakika on iki on beş saniye oldu falan. iki buçuk dakika. Toplam kesim süresi üç buçuk dakikayı kesinlikle geçmeyecek muhtemelen. Ee, kesince artık tekrar kayda girerim arkadaşlar. Hem güzel para atıyor hem sandığımızı alıyoruz. Uzun zamandır nethis yapamıyorduk. İnşallah bugün de sapasağlam. İlk turumuzu yaptık. İkinci turda yaparız. Benim hasar on beş K civarlarında seyrediyor. Ee, zırhım şu anda full artı full değil yani canavara düşük. Artı becerili takıyorum. Yani berserkerli taksam bir tık daha yükselir gibi. Şöyle rüzgarlı berserkerli kaskımızı Bakalım. Kritikte on beş K'ları görürüz gibi. <laughs> İnşallah bir kritik patlasa. Güzel. Hasarı bu şekilde. Temiz kesince tekrar kayda girelim. Şöyle boss'un kesimine geldik. Süre bir tık uzadı. Ben aslında dün dünkü denememiz şeydi. Can da var burada. Şu an can yok. Can çalışıyor. O da en azından on beş K vuruyor. Benim kadar vuruyor. E, haliyle bir tık süremiz uzadı. dört dakikayı geçti maalesef. Çok da beklediğimiz gibi olmadı. Keselim şöyle. Hayırlı uğurlu olsun diyelim. İyi. Gayet de güzel. Çok fazla ölmeden. Hemen şöyle toplayalım yankları bakalım. Güzel. İyi para atıyor. Ben sevdim bu işi. Şimdi aşağı inip ödüllerimizi alacağız. sekiz tane sandık. Bir tur daha atarız. Sandıkları ben e, yarısını açıp yarısını zırhı yükseltmeye harcayacağım arkadaşlar. Buraya geldikten sonra zaten ödüllerini talep edebilirsin diyor. Ödülünü alındı. Bir tane karaktere göre veriyor. E, manto, bir de sekiz tane de zırh veriyor arkadaşlar. Ödül bu şekilde. Şimdi cana basacağım için elit bir zırh gelecek geçerse. Çok net söylüyorum bu arada. Dri! Ulan elim ağrıdı. Çok sert savurdum. Aynen kardeşim. Ya şimdi bu simyacıya geldik. Merak etmeyin, Yakut hep sunamıyoruz artık arkadaşlar. Yapacağımız belli. O zırhı biz inşallah yedi yüz won civarlarında satacağız. Kendi Yakut'umuz duvarı da dört yüzden satıp hazır alacağız. Geldik. Ben artık birazcık para biriktirdim ve elime gelen her parayı da artık antika ve efsanevi grena'ya yatırıyorum. İnşallah şu an hedefim, ilk hedefim, yapacağım ilk şey kusursuz bir grena yakalamak olacak arkadaşlar. Umuyorum bugün güzel bir e, hazırlık, ön hazırlık yaparız diyecektim. üçte bir tane geçti. O yüzden ee, yani şu an <laughs> moral bozdu ya. Bu nasıl bir başlangıç ya? En azından buradan bir beş, sekiz, on tane alsak iyi olacak da bu kadar da kötü olmaz. üç tane aldık, dört tane aldık. beşinci geldi, altıncı geldi. İyi. Ha, kötü en az, yani biraz daha olsaydı iyi olurdu ama yedinci gelmedi, sekizinci geldi, dokuzuncu geldi, onuncu gelmedi. Buradan iki tane daha alır mıyız? on bir, on iki, çok güzel. Toplam kaç tane aldık? sekiz, üç, on bir tane almışız. Bizde de toplam yedi tane vardı. on sekiz tane şu an efsanevi Grena'mız var arkadaşlar. Bunları üste atacağız sizlerle birlikte. Mitsi durumlarına gelince artık, yani daha doğrusu e, Mitsi'leri de üste atacağım ben, parlatacağım. Kusursuza gitme hedefim var. İnşallah güzel bir başlangıç yaparız dedik. ikide iki yakarak gidiyoruz. üçte bir. Abi niye bu kadar kötüsün ya? Niye bu kadar kötüsün? Yapma işte ya. Oo. Yazık yani ya. İnsan üzülüyor ya. El, el, elde var. Affedersin. Bu kadar ayıp ya. otuz iki antikadan on bir efsanevi. Aslında o güzel. Ama on sekiz efsaneviden beş kötü. Bari parlatırsın herhalde. Eşek değilsin o kadar da, değil mi? Evet. Güzel bir yanış oldu. Bunu parlat. Bir de tertemiz vurduk mu?
Dri. Güzel. Tertemizimiz hazır. Bu böyle bile şu an sattığını arkadaşlar. Şimdi bir tertemiz hazır. Yine aynı şekilde bir toplu antika toplayacağız. Birazcık daha böyle şansımızın iyi olduğu bir günde bunları da üste atacağız arkadaşlar. Yine tertemizi yakalarsak arkasından bir mükemmel vuracağız. Yavaş yavaş elimize para geçtikçe inşallah bu şekilde güzel satışlar yaptıkça parayı efsane ve Grena'ya yatıracağız arkadaşlar. Yani videoyu bugün video. Videoyu bugünlük burada kapatalım arkadaşlar. Gece geç saat oldu. Hemen editleyeyim bitsin. Zaten kaç gündür? on gündür video atmıyoruz arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz bir like atıp abone olmayı unutmayın. Tekrar görüşecek kadar kendinize çok iyi davranın. Sağlıcakla kalın. Bay bay.
Senden mi, benden mi, senden mi, benden mi bu hallara düşmemiz?